Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Cihan, Beyza'yı konaktan kovsun diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gelin dizisinde müthiş bir bölüm izledik. Cihan, Hançer'e güzel bir öpücük kondurdu. Hançer ise bu öpücükten sonra şoka girdi. Hançer'in eli ayağına dolandı. Cihan artık Hançer'i mutlu etmek için her yolu deneyecek. Beyza ise Cihan'dan sert bir tepki gördü. Beyza neye uğradığını şaşırdı. Beyza artık kötü bir planı uygulamaya koyacak. Beyza, Hançer'e iftira atacak. Hançer'in maalesef çok üzüleceği sahneler karşımızda olacak. Fakat Cihan bu oyunu fark edecek. Çünkü Beyza büyük bir açık verecek. İşte bu an Beyza'nın bitişi olacak. Beyza konaktan ağlayarak gidecek. Cihan ve Hançer arasında bebek konusu kısa sürede açılacak. Cihan baba olmak istediğini ve bunu doğal yollarla isteyecek. Hançer çok utanacak ve ne diyeceğini bilemeyecek. Fakat Hançer de bunu istediğini belli edecek. Cihan ve Hançer arasındaki bebek konusu onların aşklarını daha da yukarılara çıkaracak. Hatta ikili kısa sürede dudak dudağa gelecekler. Anlayacağınız Gelin dizisinde müthiş sahneler bizleri beklemekte diyebiliriz. Gelin dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.